Şimdi önce kıymayı kavuracağız. Kıyma birazcık donuk, onu hafif hafif yavaş yavaş kavuracağız. Kıyma kavrulurken, evet, onu ben şimdi hallederim.
Anam bu bayağı donmuş.
Bu tarz donmuş kıymaları suyun içinde bekletmek gerekiyor aslına bakarsanız.
Yok, yapılamıyorum. Ben ne yapıyorum? Mikrodalgaya atıveriyorum.
Aa,
Yani en pratik, onun çünkü özel bir bölümü var. Varsa değerlendirilebilir. Yoksa
yoksa suyun içinde, soğuk suyun içinde ama sıcak suyun içinde değil. O şimdi yavaş yavaş çözülecek.
soğuk suyun içinde ya da anam babam usulü şöyle yavaş yavaş ucundan ucundan ala ala.
Evet, soğuk suyun içinde. Tabii bir de mutlaka buzdolabında bekletsinler, o da önemli. Yani difrizden çıkarttıktan sonra oda sıcaklığında değil buzdolabında bekletsinler. Çünkü evet, bakteri oluşur yoksa.
Buzdolabının üst tarafında ya da alt tarafı, artık sizinki hangisi ise dipfrizin dışındaki kısımda.
Yani normal buzdolabı kısmı. Şimdi su...
Ay bizim buzdolapçı bir abimiz vardı ya. Çılgın bir adamdı o, değil mi? Buzdolabının üstüne falan çıkıyordu. Bir ara çağırsak ya onu biz.
Allah Allah, ne yapıyor? Niye çıkıyor buzdolabının üzerine?
Aa, buzdolabını ve çamaşır makinesini mesela nasıl yanlış kullandığımızı anlatıyordu. Fakat maşallah bir neşeliydi. <laughs> Dolabın üstüne çıktı ya anlatırken burada.
Aa, inanamıyorum.
Dur bak bir gün onu getireyim de sen bir gör. Bu arada bugün öyle biriyle tanıştıracağım ki sizi. Yani Zafer Hocam var bir kere birazdan. Zafer Hocam gelecek ve ağrısı olan, bel fıtığı olan, boyun fıtığı olan, düzleşmesi olan, yani ağrısı sancısı olan lütfen bizimle kalsın. Valla burası herkese açık, o yüzden pek çok kişiyi davet ettik. Sabah uçakla İzmir'den inen iki kişiyi biliyorum ben. Eğer arzu ederseniz siz de gelebilirsiniz. Hocamız birazdan burada olacak. Aslında herkes o her dokunuşunda kendini görmüş oluyor bir taraftan. Yalnız o bir taraftan muayene ederken bizi, bir de 65 yaşında bir amcamız var. Rekorlar kitabına, Guinness Rekorlar kitabına geçmek için mekik çekiyor.
Aa,
Ama kaç tane mekik inanamayacaksınız. Birazdan tanıştıracağım sizi.
her gün mü?
Yani nasıl çalışıyor bilmiyorum, merak ediyorum, soracağım.
Mutlaka her gün çalışıyordur.
Ama 65 yaşında. Yani mekik çekmek ne demek maşallah.
Ben en fazla 5 tane çekebilirim.
Mekik ayol bu şöyle olan hani.
İşte 5.
Ha şınav olsa tamam da 5 mi?
<laughs> Şınav hiç çekemem zaten.
Kız 5 olur mu? Senin daha yaşın kaç dur?
Yok yok, 5'ten fazla çekemem. Sen bana bakma vallahi, ben çok hamım. Hiç spor yapmıyorum maalesef.
Biraz biraz çalıştırsak halledersin sen de onu aslında.
Aynen aynen öyle.
Şimdi ne yaptık?
Şimdi 3 adet bol miktarda soğanı güzelce kıyıyoruz.
Soğan.
Bu arada hemen söyleyeyim. Soğanı ne olur bol kullanın. Önümüz kış, güzel güzel bağışıklık sisteminiz böyle yerine gelir. Hiç hasta olmazsınız.
İlaç kullanacağınızda soğana sarımsağı yatırın.
Aynen. Ve eğer böyle börek içleri yapacaksanız lütfen bol miktarda soğanlı yapın.
Onu koydun şimdi bunu şey yapamayacağım.
Yok yok, güzelce beraber hepsi kavrulur. O onun ısısı güzelce kavrulur.
Bizim Sefa Doğanay'ın bir esprisi vardı. Onun bir karakteri var. Bayılıyorum. Sefacığım uyandıysan bizimleysen günaydın sana da. Ay diyor ki o teyze, yanıma diyor Ayşe Hanım oturdu diyor geçen gün diyor. Soğanı diyor elma gibi ısıra ısıra yemiş. Yanıma oturdu kadın. Ben ağlamaya başladım diyor. Nasıl soğan yediyse artık.
Ama soğan kadar güzel bir şey yok gerçekten ki bizim için de bütün yemeklerin soğanlı olması bir avantaj.
Avantaj, aynen öyle. Çocuklara da aslında hani dişleri çıkartırken böyle çocuklar ağrı yapar ya, soğan o ağrıyı gideriyor.
Hı?
Çocuklara evet mutlaka diş çıkartırken eline taze soğan ya da kuru soğan versinler.
Öyle mi? Hmm.
Dişlerindeki o diş etlerindeki ağrıyı gideriyor. Üstelik de oldukça sağlıklı.
Bak ben onu pırasa diye duymuştum mesela. Çünkü pırasa da soğangillerden ya biraz.
Evet, pırasa da olabilir.
Pırasayı verin eline, döndüre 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 onu hafif ısırıyorum derken, dişliyorum derken
Taze soğan da. Bazen havuç veriyorlar ama havuçtansa bence soğan daha mantıklı.
hem de ilaç niyetine soğan yemiş oluyor çocuk.
Şimdi güzelce sen kavururken ben de tüm malzemeleri böreğin içi için hazırlıyoruz. Bol miktarda soğan. Aşağı yukarı 3-4 adet soğan kullanın.
Yalnız bu soğan böreğinden farkı olmadı sanki bu kadar soğanı.
Soğan böreğinde kıyma yoktu, sadece soğan vardı.
Daha güzel aslında bu.
Evet, soğan böreğinde de biliyorsun soğan ve ceviz vardı. Bunda da ceviz var ama sonra kullanacağım.
Ama orada ceviz de, ceviz de mi var?
Tabii tabii, bunda da ceviz kullanacağım.
Niye Zahide hep soğan böreği diyor diyorsanız bir geri gidin Instagram'da bir soğan böreği tarifine bir bakın. Benim bu sene Elif Hanım'ın yaptığı birinci favori tarifim. Şahaneydi.
Hafta sonu etkinlikte bahsettim, tarifinde verdim.
Ha.
Dediler ki Zahide Hanım'ın söylediği o soğan böreği nedir öyle dediler.
Ama gerçekten enteresan bir lezzetti yani.
Lütfen söyleyin. <laughs> Çok güzeldi.
Bir yapın ve de, ama ben onu şöyle yanlış yaptım. Normal börek gibi böyle sardım yaptım, öyle olmuyormuş.
Ha.
Senin yaptığın gibi hani şöyle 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 yapıyorsun ya, evet.
Büzdürerek. Evet. Yani şöyle büzdürerek yaptık şu şekilde.
Öylesi daha güzel oluyormuş. Aynen. Bir görsene kuzum hamurumuzu.
Şimdi böyle ıslattık. Ondan sonra ıslattıktan sonra yarıya katladık. Tekrar ıslattık. Soğanlı içi koyduk. Sonra böyle büzdüre büzdüre katladık.
İşte böyle olunca güzelmiş.
Evet.
İçinde kalınca o kadar tadını anlayamadım. Her şeyi orijinalinde yapmak lazım demek ki bazen.
Şimdi bu börek içinde şöyle yapacağız. Hemen yufkaları şöyle üst üste koyup keseceğim. Ve sonrasında da bir yufkadan 8 tane çıkacak.
Sen bunun altını mı kıstın?
Hayır. Şöyle açalım.
Kısmışsın sanki. Ha şimdi oldu.
<laughs> Şimdi hemen şöyle çok farklı bir börek, çok değişik bir börek. Mutlaka not alın bence. Hemen şöyle bölüyorum. Şöyle de bölelim. Evet, büyük büyük olsun.
Üçgen üçgen.
Evet. Büyük üçgenler olsun.
4 tane üçgen oldu.
Şimdi onları da halledeceğim.
Bunlar?
Şimdi bunun kenarı zaten böyle katlı ya.
Hı.
Şöyle katlı ya, onu düşünerek onu da başka bir türlü keseceğim. Mesela şöyle kesebilirim. Birazcık daha fazla olsun.
Evet. Mesela bunu da açınca böyle oluyor.
Ha, bunu ikiye katlayınca evet. Ama bu biraz kısa olmuş oldu.
Bu biraz küçük oldu.
Oluversin o kadar.
Evet, şunu da şöyle. Bence bunu biraz büyük tutalım. Şu yufkayı da şöyle alalım. Şimdi üçgenler yapıyoruz. Bir yandan iç harç yapıyoruz. Avcı böreği. Özellikle de bunu fırında pişirmenizi öneririm. Gerçi yağda kızarınca çok lezzetli oluyor ama.
Ha, <laughs> ben varım ya burada.
<laughs> Evet.
Yağda çok şey yapamadı.
Yağda kızartmayayım.
Ama yani Sezar'ın hakkı Sezar'a derler ya, şimdi yağda olunca da çok lezzetli.
Çok lezzetli oluyor.
Ama işte biz iki alternatif de yapalım. Arzu eden öyle, arzu eden öyle yapsın.
Aynen. Şimdi o güzelce kavruldu mu Zahideciğim?
Ya vallahi son kıymayı anca. Bak hala şey.
Olsun, kavrulsun, daha fırında da pişecek çünkü. Tuzunu ekliyorum.
Hii, dur, çok mu attın?
Ay hayır hayır.
Çok attın, çok attın.
<laughs> Yahu karabibere izin ver dökeyim ne olur.
Ha, karabiber dök, tamam bak süper.
Tamam. Biraz acı.
Ha.
Evet. Ve kimyon.
Niye sabah sabah şişiyorum ben diyorsanız eğer, işte bu tuz yüzünden ne yazık ki.
Öyle mi?
Gün içinde tabii bu kadar çok tuzu aslında 6 gram yememiz lazım, 17 gram alıyoruz. 6 gram dediğim var ya bir fiske, ama bütün gün için bir fiske.
Bir tutam. Aa.
Tabii çok fazla tuz tüketiyoruz.
Şimdi
Sonra da şişiyoruz.
bu içte değişik bir malzeme daha var.
Aa, bulgur mu?
Bulgur. Bulgurun, bu kısırlık bulgurun içine su koydum. Suda şişirdim bulguru. Şimdi bu bulguru da buraya ekleyeceğiz. Bakar mısın ne kadar güzel bir iç oldu.
Ay şimdi siz bana geçen gün bir amca getirdiniz ya Sevil. Şimdi şey olsaydı şöyle bulguru kaynatırlar falan. İki tıngırdayaydık diye vallahi içimden geçirdim. Ama bulgurla bunun hiç aklıma gelmezdi yan yana geleceği.
Bulguru kaynatırlar.
Kaynatırlar.
Aman bulguru kaynatırlar.
Aman bulguru kaynatırlar. <laughs> Gerisi yok.
Güzeli oynatırlar.
Yınatırlar.
Aman.
Söyletirler.
Ay bir de söyleyebilsek.
Sizde de hiç ruh yok anacığım. Niye iki el çırpmıyorsunuz?
<laughs>
Siz benden güzel söylersiniz.
Birden şok oldular şarkı söyleyince bence.
Yaşayın. Tabii pek yapmadığımız için bunu.
<laughs>
Ama şarkı söyleyerek kendini motive eden, yemek yaparken ya da banyoda, bırak üç günlük dünya işte, neresinden yakalarsanız tutun ve o kısmının tadını çıkartın.
Değil mi? Aynen öyle. Şimdi nefis bir iç oldu. Soğanı kavurduk nefis bir şekilde. Ardından hemen kıyma. Sonra kıymayla soğan kavruldu. Bulguru şişirdik, içine ekledik maydanoz ve en son eklediğim cevizdi. Şimdi artık onun altını kapatabiliriz Zahideciğim.
Aa, bu enteresan bir şey oldu.
Evet, o enteresan bir şey oldu. Şimdi daha da enteresan hale gelecek.
Ha, yaşasın yumurtalarım.
İşte yumurtalar. Şimdi sen o harca yumurta kıramazsın mesela.
Bir, yok artık bundan geçti.
Aynen.
İki,
Şöyle kaç tane istiyorsanız.
Kıymalı cevizli avcı böreği.
Evet.
Birazdan da ağlayan kekimiz var.
Ağlayan kek de süper olacak.
Birazdan Guinness Rekorlar kitabına girmek için aday olan bir misafirimiz olacak. 65 yaşında tam ve inanamayacaksınız ne kadar mekik çekebildiğine. Ben inanamadım, yayında görmek istiyorum dedim, bakalım.
Yumurtaları, 4 tane yumurtayı güzelce çırpıyoruz. Bu aşamada bir tutam tuz ekleyebilirsiniz. Yumurtalar daha güzel bir şekilde çırpılabilir. Diğer kabın içerisine de galeta unu koyuyorum. Bir tarafta yumurta, bir tarafta galeta unu. Galeta ununa da bulayacağız, yumurtaya da bulayacağız. İsterseniz galeta ununu biraz böyle pul biberle acı hale getirebilirsiniz. Biraz şöyle farklı bir lezzet, hafiften bir kimyon, buna da bir dokunuş yapıp böyle, evet, çok değişik olabilir.
Bu da farklı oldu bak.
Şimdi bir yandan da bir suyumuz var. Şöyle hafif zeytinyağımız var.
Hafif dediği küçük bir...
Hafif <laughs> ama yufkaları ıslatmak için su ve zeytinyağı. Şimdi güzelce yoğurtla.
Bunu yoğurtla da yapıyorum ben bazen. Yoğurt ve yağ.
Evet, onunla da yapabiliriz.
Ama tabii su ve yağ da çok güzel oluyor. Bu arada bak hoşuna gidecek bir şey yok Instagram'dan.
Hemen.
Kara Osman Nihal. Zahide abla ipli kurabiye yaptım. Çok da güzel oldu.
Aa!
Gelenler sordu, hazır mı aldınız dediler. Ben de yok Zahide ablam sağ olsun programda yaptı Elif Hanım'la beraber dedim. Elif Hanım yaptı tabii.
Ay ne kadar güzel, çok sevindim.
Yine Azerbaycan'a selam gönderelim. Koltuğuma uzandım, sizi pür dikkat izliyorum diyor Demir Yurdakul, sağ olun.
Ne hoş. Şimdi ben oradan bir kaşık alacağım. Bir kaşık iç alacağım. Evet. Şöyle göstereyim size. Kıymalı, cevizli, bulgurlu bu karışımdan birazcık soğuması lazım aslında. Hemen içe koyuyoruz şöyle.
Avcı böreği yapıyoruz.
Sonra evet hop katlıyoruz.
İçinde ceviz var, bulgur var, kıyma var.
Evet. Şöyle. Sonrasında hop yumurtanın içine. Yumurtaya şöyle buluyoruz. Ardından da baharatlı galeta ununa buluyoruz.
Onu sen şimdi tavada mı yapacaksın, fırında mı?
Bunu tavada kızartırsan mükemmel olur. Fırın tepsim hazır. Ondan sonra güzelce fırın tepsisine. Ben azar işitmeyeyim diye fırında yapacağım. <laughs> Ne olur ne olmaz dedi.
Hayır, tavada olanı zaten herkes biliyor da bir de fırındakini gösterelim de en azından sağlık açısından daha uygun olanı görmüş olalım.
Biliyor. Evet, aynen öyle. Daha da kıtır kıtır oluyor aslına bakarsan, biliyor musun? Dediğin gibi evet, ve mideyi ağrıtmıyor.
Fırında mı? E tabii.
O açıdan da hakikaten çok güzel.
Ya yedikten sonra bir pişmanlık olmuyor en azından.
<laughs>